Kültür Bakanlığı'nın bu yılki özel tiyatrolara destek fonu sonuçları sanat ve tiyatro camiasında tartışma yarattı. Usta tiyatro yönetmeni Kemal Başar, başvurusunun reddedilmesini adaletsizlik olarak nitelendirdi ve değerlendirme sürecine sert tepki gösterdi. Peki yıllardır başarılı projeleriyle bilinen bir tiyatro neden yetersiz bulundu? Sanatçılar neye isyan ediyor? Sistemde neler değişmeli? İşte ayrıntılar.
Sanatın, özellikle de tiyatronun gücü, toplumu aydınlatmak, düşündürmek ve yüzleştirmektir. Ama bugün ışığı yakanların önü giderek daha fazla karartılıyor gibi görünüyor. Kültür Bakanlığı'nın Özel Tiyatrolara Destek Fonu. Her yıl yüzlerce tiyatro büyük umutlarla başvuruyor. Ama bu yıl yaşanan bir örnek, sistemin içindeki adaletsizliği bir kez daha gündeme getirdi. Usta tiyatro yönetmeni Kemal Başar, bu yıl destek alamadığını açıkladı. Sebep olarak ise yönetmeliğin sekizinci maddesine uymadığı gösterilmiş. Peki o madde ne diyor? Tiyatronun sanat seviyesinden tutun, önceki faaliyetlerine, Türk oyun yazarlarına katkısına kadar uzanan bir dizi kriter. Ancak Başar, madde madde yanıt veriyor. Geçen sezon altı oyun, Türkiye'nin dört bir yanında temsiller, yurt dışı turneleri, ödüller, işbirlikleri, Haldun Taner'den bir klasik eser. Ve ardından soruyor, o halde problem ne? İşte asıl mesele burada yatıyor. Sanatı, sanatçıları değerlendiren komisyonlar hangi liyakatle oluşturuluyor? Kriterler kağıt üzerinde doğru görünse de uygulamada kişisel tercihler, politik yakınlıklar ve keyfi kararlar devreye giriyor mu? Bir tiyatro, yıllardır aynı özveriyle üreten bir kurum bir anda uygun değil ilan edilebiliyor. Oysa aynı komisyonun içinde tiyatro sanatını temsil etmesi beklenen bir isim, Tamer Karadağlı, yıllardır bu konuda eleştiri oklarının hedefinde. Kemal Başar'ın ifadesiyle komisyon Tamer Karadağlı'nın varlığıyla seviye düşürdü. Bu cümle sadece bir kişiye değil, kurumsal çöküşün işaretine dönüştü. Sorun sadece bir tiyatronun destek alamaması değil. Sorun sanatın siyasi ve ideolojik süzgeçlerden geçirilmesi. Bir ülkenin kültür politikası yandaş muhalif ayrımıyla değil, sanatın niteliğiyle ölçülmelidir. Ama bizde destek sistemi adalet çok uygunluk denetimi gibi işliyor. Sonuç, özgür düşünceye, yaratıcı ruha ket vuruluyor. Sanatçılar devlet desteğini almazsam üretmem noktasına değil, devlet desteğini adil dağıtmıyorsa konuşurum noktasına geldi. Peki ne yapmalı? Birincisi, öncelikle değerlendirme komisyonları bağımsız hale getirilmeli. Siyasi atamalar değil, alanında üretim yapmış sanat profesyonelleri bu kurulda yer almalı. İkincisi, değerlendirme süreçleri şeffaf olmalı. Hangi tiyatro beden destek aldı, hangisi neden alamadı kamuoyuna açıklanmalı. Ve en önemlisi, sanat fonları bir lütuf değil, kültürel yatırım olarak görülmeli.